Selam hello. Bugün sınıfımıza yeni bir geldi. Acaba kim? Tahmin edin, tahmin edin, tahmin edin. Edin ismi. Soyadı Köse, ismi Nil Köse. Nil Köse. Ve şimdi onun sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenciye ekleyeceğim. Arkadaşlar hala isminizi ve soy isminizi yazmadıysanız ilk önce abone olup ve beğenip ve bildirimleri açın ve sonra da isminizi yazın. Lütfen soy isminizi de yazın. Bazıları yazmış, bazıları yazmamış. Çok karışıyor sınıf 25 kişi olduğunda. Ay bayağı büyüdük. Çok güzel bir his bana kalırsa. Sizce? Sizle birlikte oyun oynamak. Oyun değil bu, gerçek. Parti gelecek mi bugün acaba? Acaba? Belki de gelir. Nilciğim, ismimi ve soy ismini yazdığın için çok ama çok ama çok ama çok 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 teşekkürler. Bant da açılmadı gitti. Bant beni sevmiyor. Açılsana. Ay canım benim. Açıldı. Evet, bundan <laughs> sonra beni sevmiyor diye demem lazım. <coughs> Nilcim, yorumlara teşekkür ederim yazabilirsin. Hemen Nil'i şimdi sınıfa çalışkanına yapıştırıyorum. Sonra da örnek öğrenciye yapıştırıyorum. Çünkü neden teşekkür edebilirsin diyorum. Çünkü şundan gördünüz mü görmediniz mi emin olayım diye. Yoksa görmediyseniz yani görmediğiniz bilmiş olurum. Ama görün. Hemen görün. Sonra da Nil Köse'yi sınıf listesine ekleyeceğim. Şöyle bunu şuna yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum. Evet. Örnek öğrenciye yapıştırdım. Şimdi listesi. Çok teşekkür ederim Nil Köse, ismini ve soy ismini yazdığın için. Görüşürüz. Bye.